Teşkilat dizisi yeni sezonla geri dönüyor. Eğer diziyi özlediysen ve yeni bölümlerin heyecanını yaşamak istiyorsan hemen kanala abone ol. Çünkü burada en güncel ve detaylı analizlerle karşında olacağız. Yeni sezon tam anlamıyla çıtayı yükseltiyor. Kraliçenin tuzağa düşüp ölmesiyle oyun değişti. Şimdi ise karşılarında çok daha güçlü, karanlık bir düşman var. Bu yeni tehditle başa çıkmak kolay olmayacak. Altay ve Korkut'un yanında yepyeni isimler, güçlü partnerler geliyor. Ekibin görevi eskisinden çok daha zorlu. Çünkü düşman liderini yakalamak için büyük bir mücadele başlayacak. yüz kırk dokuzuncu bölümde karanlık bir küresel yapılanmanın Türkiye'ye yönelik tehditleri derinlemesine işleniyor. İlk sezonda çöktürülen şirket örgütünün kalıntıları bambaşka bir biçimde geri dönerken, meşru bir devlet kılığı altında terör planları yapılıyor. Türkiye'nin ulusal güvenliği bu kez hem askeri hem de diplomatik cephelerde sınanacak. MİT'in yeni operasyonu sadece dış düşmanlarla değil, ekibin içindeki karmaşalarla da mücadeleye dönüşüyor. Yeni sezonun teması fedakarlık ve geçmişin gölgeleri. Her ekip üyesi sadece vatan için değil, kendi iç dünyasında da savaş veriyor. yüz kırk dokuzuncu bölümde yaşanacak trajik bir olay karakterlerin hayatında derin izler bırakacak ve ekibin motivasyonlarını kökten değiştirecek. Hatta bu olay, M İ T içinde yeni bir liderin ortaya çıkmasını gündeme getirebilir. Sürpriz bir isim, tam da ihtiyacımız olan o liderlik rolüne soyunabilir. Operasyonun detayları heyecan dorukta. Ekip yüksek riskli bir göreve yurt dışına çıkarak düşmanın kalbine sızıyor. Ama iş sadece fiziksel değil, psikolojik ve ahlaki sınavlarla dolu. Bir ajanımız sahte kimlikle düşman kampına girerken izleyiciyi şaşırtacak beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Düşman kampındaki biri aslında M İ T için çalışan bir çifte ajan olabilir. Ya da tam tersi, ajanımızın dönüştürülmesi gibi çarpıcı bir senaryo olabilir. Bu tür sürprizler dizinin heyecanını kat kat artırıyor. Yeni ekip üyeleri arasında özel kuvvetler kökenli, çatışma bölgelerinde deneyimli bir ajan var. Ancak bu yeni yüzün geçmişinde karanlık sırlar yatıyor olabilir. Ailesinin eski şirket örgütüyle bağlantısı ekibi derinden sarsabilir. Bu sır bölümün ilerleyen dakikalarında patlayıcı bir şekilde açığa çıkacak ve ekip içinde büyük güvensizlik yaratacak. MİT'in üst düzey yöneticilerinden biri sahaya iniyor ve operasyonu bizzat yönetiyor. Bu liderin eski ekiple geçmişten gelen bir husumeti bulunması gerilimi tırmandırıyor. Seyirci bu liderin gerçekten ekibi kurtarıp kurtaramayacağını merakla takip edecek. Karakterlerin kişisel mücadeleleri de diziyi sadece aksiyondan ibaret olmaktan çıkarıyor. Büyük bir kayıp yaşayan bir ekip üyesi, kızıyla yeni hayat kurmaya çalışırken geçmişin gölgeleri peşini bırakmıyor.
Eski bir görev yeniden karşısına çıkabilir ve Türkiye'nin uluslararası konumunu etkileyebilecek kritik bir sırrı korumak için kendi hayatını riske atacak. Bir başka karakter ise yaşanan yıkımdan dolayı kendi yolunu çiziyor. Eski düşmanlarla karşı karşıya gelerek intikam peşinde. Ancak bu arayış onu ahlaki bir çıkmaza sürükleyebilir. Yanlış hedefe yönelmek hayatını tamamen değiştirebilir. Bu durum dizinin insan doğasının karmaşıklığını da ustalıkla işlediğinin göstergesi. yüz kırk dokuzuncu bölüm sürprizlerle dolu. Operasyonun hedefindeki düşman örgütünün uluslararası bir istihbarat servisiyle bağlantısı ortaya çıkabilir. Bu servis, NATO üyesi bir ülkenin gizli kolu olabilir ve Türkiye'nin diplomatik ilişkilerini ciddi şekilde sarsabilir. Ayrıca içeriden bir ihanet temasının işlenmesi de seyirciyi şaşırtacak. Bölümde ele geçirilen bir düşman ajanının yıllardır kayıp olan MİT mensubu olduğu ortaya çıkabilir. Esir tutulmuş, beyni yıkanmış bu ajanın kurtarılması hem stratejik hem duygusal bir sınav olacak. Bu, dizinin klasik casusluk temasını derinleştirirken seyirciye de karakterlerle güçlü bir bağ kurma fırsatı sunuyor. Teşkilatın bu heyecan dolu yeni sezonunu kaçırmamak için hemen abone ol. Burada her bölümün iç yüzünü, en heyecanlı detayları ve sürprizleri ilk sen öğreneceksin. Abone ol, kapıdan ilk sen gir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.